Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Muhteşem ikilinin özel fotoğraflarından, aşk dolu paylaşımlarından, özel karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.